Nedir bu kırmızı hap? Arkadaşlar, kırmızı hap yeri geliyor kadın düşmanı olarak gösteriliyor. Yeri geliyor nasıl daha iyi kadın elde ederim sorusunun cevabı ya da tekniği gibi anlaşılıyor. Kırmızı hap farklı şekillerde anlatılabilir. Kaynağa göre, ülkeye göre farklı şekillerde anlatılabilir. Fakat ben nacizane bir yorum katarsam, kırmızı hap denen şey Matrix'te Morpheus'un Neo'ya verdiği kırmızı hap gibi bir şey değildir. Siz bunu aldığınız zaman üstün erkek olmayacaksınız. Sadece kadınların doğası hakkında bazı bilmeniz gereken önemli ayrıntıları bilmiş ve bunlara ulaşmış olacaksınız. Ve buna göre hayatınızı şekillendirmeye başlayacaksınız. Mesela hipergamik olmaları. Bir erkek mücadeleci olmalıdır. Çünkü sen kendini geliştirmezsen asla yüksek değer bir erkek olamayacaksın. Ama günümüz dünyasında bu önlenmeye çalışıyor. Sanki işte erkeklerin üstüne çok geliyorlar, bu kadar gerek yok gibi. Ama sen kırmızı hapı aldığın zaman mücadele etmen gerektiğinin farkına varacaksın.